Herkese merhaba. Bugün bir San Martin videosuyla birlikteyiz. Tanıdık bir kutu zaten. Yeşil San Martin'in çok sevdiğimiz seyahat çantası var. Burada bu kutuyu başka saatlere de alıp kullanabilirsiniz. Gerçekten seviyorum. Deri yumuşak bir yüzeye sahip. Üstte böyle soğuk baskıyla San Martin'in logosu var. Hadi bekletmeden sizi e, hemen kapağı kaldırayım. S N sıfır yüz yirmi dokuz modeli ve Aventurine kadrana sahip bu mükemmel saat bizi karşılıyor. Hemen kutuyu kenara fırlatalım. Ve saat elimizde tüm güzelliğiyle duruyor. E, G M T bir saat. N H otuz dört Seiko mekanizması kullanıyor. yirmi bir bin altı yüz vuruşlu kırk bir saat güç rezervine sahip. Gayet dayanıklı, e, güzel bir mekanizma olduğunu söyleyebilirim. Artık hani bu mekanizmadan çokça incelediğimiz için böyle çok detaylarına inmiyorum ama Seiko'nun N H otuz beş, N H otuz dört'ü bu dört R serisi az bakım gerektiren uzun ömürlü makineler. O yüzden gönül rahatlığıyla tercih edebileceğiniz makineler olduğunu söyleyebilirim. Ben bu saatte e, mekanizmasına değindikten sonra geçmemiz gereken yerin kadran olduğunu düşünüyorum. Şöyle biraz yaklaştırayım ve biraz daha e, detayları görmenizi istiyorum açıkçası. Aventurine kadran bu modelden üç e, farklı aslında kadranla geldi. Aventurine, e, Marble ve Lapis Lazuli. Buraya fotoğraflarını da koyarım. üç farklı e, doğal taş diyebileceğimiz e, desene sahip kadranlar. Bizdeki gökyüzündeki yıldızları, gece yıldızları andıran bir kadran burada Aventurine. E, bu kadranın şöyle bir özelliği var. Bu modelden e, kaç tane olursa olsun hepsi e, bu görüntü oluşturmak için farklı e, kadran kullanılıyor. Yani bir e, arkadaşınız aldı bu saatten, sizdeki kadranla ondaki farklı aslında. Hani unique bir kadrana sahip oluyorsunuz. Bu yönden bence özel e, görüntü olarak da gerçekten hem e, ışık altında, gün ışığında, şu an hani kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum ama gerçekten mükemmel bir e, görüntü sunuyor. Ben açıkçası e, bayıldım bu kadrana. Yani belki de kullandığım en iyi kadranlardan biri olabilir. Biraz daha yakınlaştığımızda indislerin üç boyutlu ve e, kusursuz şekilde noktalarına oturduğunu söyleyebilirim. on iki yönünde yine üç boyutlu San Martin logosu kullanılmış. Onu da sevdim.
Akrep yelkovanın e, renkleri güzel. G M T kolu ve saniye kolunun ucunda kırmızı bir detay kullanılmış. Bu aslında saniye kolu içerideki bu parlamalarla biraz kaybolabiliyor. Ucundaki kırmızı e, çok doğru bir tercih olduğunu söyleyebilirim. Çünkü haricinde çok o saniye kolunu okumak e, güçleşiyor. G M T kolunda kırmızı olması gayet e, güzel olmuş. Alt yönünde G M T olduğu, yüz metre su geçirmezliğe sahip olduğu ve otomatik mekanizmaya sahip olduğu yazıyor. Saatin üç yönüne geçtiğimizde orada bir tarih penceresi var. Çok güzel e, gri gümüş şekilde bir çerçeve kullanılmış. E, ben aslında bunu sevdim. Zaten bu bir G M T saat olduğu için e, gayet güzel, alışık olduğumuz bir e, kullanım orada bizi karşılıyor. E, maalesef bu saatin fosforunun çok güçlü olduğunu söyleyemeyeceğim. Fotoğrafını koyarım ama çok hani uzun ömürlü, zaten böyle bir bu bir dalgıç saati olmadığı için çok uzun ömürlü olmasına gerek var mı bilmiyorum, tartışılır ama maalesef çok güçlü olduğunu söyleyemeyeceğim. Bezele geçtiğimizde sabit yirmi dört saat göstergesi olan e, şeylerin, fontların çok güzel seçildiği bir bezel olduğunu söyleyebilirim. Yani ben buradaki e, hafif küçük kullanımı sevdim. Okunabilirlik olarak da gayet net ve e, oradaki fırça işçiliği muhteşem görünüyor. E, bu tabii benim e, tamamen kişisel fikrim ama işçilik olarak üst düzey olduğunu fiyatına göre e, siz de e, katılacaksınız diye düşünüyorum bu fikre. Saatin camına geçtiğimizde şöyle hafif göstereyim. Bombeli bir cama sahip, safir ve yansımalara karşı dayanıklı bir safir cam kullanılmış. Ben San Martin camlarını her zaman çok güzel buluyorum. Okunabilirliği çok e, güzel size sağlıyor. İçerideki pürüzsüz ve berrak yapıyı size güzelce gösteriyor. Yani bu camın yine kullanılması e, gayet güzel. Yani burada A R kaplamayı da görebilirsiniz. Şöyle hafif ışıklı yansımada güzel bir cam kullanıldığını söyleyebilirim ve böyle aşırı hafif e, bombeli ama böyle çok da zarar görecek bir yapıda çok dışarı çıkık olduğunu e, düşünmüyorum. İdeal şekilde yapılmış ve San Martin'in imza işlerinden biri kasadaki işçiliğe geçelim. Zaten bu saat San Martin'in e, pahalı saatlerinden bir tanesi olduğu için işçilik bence kendi seviyesinde kusursuza yakın. Özellikle Fırça işçiliği ve e, kenarlardaki bir yumuşak polisaj işçilik mükemmel şekilde uygulanmış. E, bence hani kusursuza yakın. Yine bezelin kenarlarındaki fırça ve e, de e, aralardaki bu e, tam bezele geçiş noktasındaki polisaj ve hafif eğim mükemmel görünüyor diyebiliriz. Aynı şekilde saatin üç yönündeki e, tepenin koruma alanındaki yine ince fırça işçilik, şöyle incelerek giden ve üstündeki polisaj çok güzel. Kurma kolumuz ise üç boyutlu baskıyla yine gelmiş. Ben bu olayı çok seviyorum. Gerçekten kalite hissiyatını arttıran bir detay olduğunu söyleyebilirim. Yani yine fırçalama ve e, kasa işçiliği olarak San Martin mükemmel bir iş çıkartmış. Peki bileziğe geçtiğimizde bilezik yirmi milimetreden on altı milimetreye kadar küçülen yapıda ve e, şöyle dişi yani female endlink kullanılmış. Burada e, tek eleştirim şu, buradaki ilk bağlantı noktasını şöyle biraz, hani videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama böyle aşırı rahat şekilde hareket etmiyor. Benim bu saatte bulduğum tek kusur açıkçası bu. E, bunun biraz daha rahat hareket edebiliyor olmasını isterdim açıkçası ama maalesef e, öyle değil. E, fırça işçiliği bilezikteki şöyle e, daha net görebiliriz. Gerçekten çok güzel uygulanmış. Bileziğin kalınlığı gayet güzel. Yan taraflar polisajlı. Ben burayı da mat tercih ediyorum her zaman ama yani çok parlak olması da önemli bir detay değil. Sevdiğim noktalardan bir tanesi vidalı pinlerle geliyor olması, hem rahatlıkla değiştirebilmek için hem de kalite hissiyatını arttıran bir noktaydı bu. Hemen buradan tokaya geçmek istiyorum. San Martin'in yine pahalı saatlerinde kullandığı e, ayarlanabilir fly tokası kullanılmış. Yine üzerinde e, üç boyutlu San Martin'in altıgen logosu var ve e, güzel fırçalama ve kenardaki yine detay işçiliğini burada da görebiliyoruz. Açtığımızda şöyle de göstereyim size. E, bu fly kordonların e, güzel yanı ayarlanabilir olmasıydı dedim. Şöyle kullanımı da şu şekilde oluyor. İsterseniz buradan tutup ittirebiliyorsunuz. Yani yazın ya da kışın e, ayarlamak istediğinizde kolaylıkla oluyor. Şuradan şurada push yazan butona basıp çektiğinizde yine e, en uzun noktasına geliyor bilezik. Ben e, gerçekten bu şeyi e, çok seviyorum. Bu tokayı çok seviyorum. Hem kullanış olarak hem kalite olarak e, çok güzel. Tamamen yine fırçalanmış böyle masif çelikle kullanılıyor. Saatin arka kapağı San Martin'den alıştığımız gibi e, boş. Burada hani San Martin genelde çok üç boyutlu e, desen koymayı sevmiyor. Burada da onu koymamışlar ama gayet yine kalite hissiyatının yüksek olduğu bir arka kapağa sahip olduğunu ben size belirtmek istiyorum. Gerçekten hani bir de koluma takarak bu saati size göstereyim. Saatin e, bu arada boyutlarından da bahsetmek istiyorum. Saat otuz dokuz milimetre kasa çapına sahip ve e, hafif e, küçük bir saat olduğunu söyleyebilirim. Yani çoğu insan için genelde bu tarz G M T saatler kırk iki milim civarlarında oluyordu. Bu saatin otuz dokuz milim olması benim on yedi buçuk santim bileğimde <laughs> mükemmel durmasını sağladı açıkçası. Ee, gerçekten şöyle kolda duruşu olarak, oturuşu olarak ve kalite hissiyatı olarak yüksek bir saat kullandığınızı hissedebiliyorsunuz. Ben de hani bu hissiyatı aldım. Özellikle işte bu kadrandaki yıldız parlamaları, yani videoda ve fotoğrafta gerçekten gerçektekinin böyle onda üçü, onda dördü kadar çıktığını ben fark ettim. Hani bunu da size söyleyeyim. Böyle bir saat almayı düşünüyorsanız gerçekten videolarda tam e, gerçek kullanıcı şeyini, fikrini ya da hazzını alamayabilirsiniz. E, bunu net bir şekilde ben söyleyebiliyorum. E, gerçekten güzel bir saat. Fiyatına geçtiğimizde ise saat sanırım e, üç yüz dolar seviyelerindeydi. Artık AliExpress'te saat alamıyoruz. Zaten bu saat eskiden de yüz elli euro sınırı varken de bizim alamadığımız saatler içerisindeydi. Bana teşekkür ediyorum şimdi buradan. Aydın abi kendi saatini incelemem için verdi. Ben de size buradan fikirlerimi aktarabildim. Tekrar teşekkür ediyorum. Gerçekten mükemmel bir saat. Yani San Martin yine çok güzel iş çıkartmış. Kesinlikle böyle bir saate ulaşabiliyorsanız, yani yurt dışından alma olur ya da herhangi bir akrabanız, tanıdığınız getirebilir. Çok tercih edilebilecek bir saat. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Güzel bir saat inceledik. Lütfen bana yorum yapmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.